Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili izleyicilerim, burası Çeltek Evliyası, Özün üstündeki evliya ve Çeltek Ölüsözü. Buradan su akıyor. Buradan su bu vakitler cağal cağal çok akardı. Şöyle gözüküyor fakat az da olsa bir küreklik su akıyor. Henüz yağan yağmurlar toprağa işlememiş. Eğer öyle olsaydı gerçekten çok su akardı. Size buradan görüntüler sunmaya çalışıyorum. Evet, şöyle yaklaşıyorum taşların üzerinden. Tabii ki dikkat etmemiz lazım burası. Sizlere bu görüntüleri verebilmek için şöylece yaklaşıyorum. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle yaklaşıyorum. Evet. Burası Yozgat Çekerek ilçesi Çeltek Köyü. Çeltek Köyü Ölüsözü. Burası Öz. Yukarı Oba'dan, Orta Oba'dan, Karalın dağlarından çıkıp gelen bir öz. Allah'a şükürler olsun su kurumamış fakat buradan cağal cağal akardı bu vakitler. Şöyle gösteriyorum. Evet sevgili izleyicilerim. Su az da olsa geliyor. Sonraki yağan yağmurlarda sonra otlar çıkmaya başlamış. Evet, abim de önden yürüyor. Beraber geldik. Hem ziyaret edeceğiz hem de size buradan görüntüler sunuyorum. Hepinize selam ve sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.